Evet, Türkiye'de en çok kar yağışının düştüğü, en tarihi, en otantik şehirlerden birisi olan Bitlis'ten sevgiler. Evet, Bitlis'in tarihi çarşısı ve Bitlis Kalesi şu anda çok güzel lapa lapa kar yağıyor. Bitlis gerçekten mükemmel bir şehir. Tarihiyle, doğasıyla, insanıyla olsun her anlamda. Çok güzel bir şehir ve karın altında da bir başka güzel oluyor gerçekten. Çok güzel lapa lapa yağıyor. Gerçekten görülmesi gereken mükemmel bir şehir burası.